Daha sonra
Evet. Kullandığımız ürünler neydi?
iki bin beş yüz ince pasta, dört yüz kalın pasta,
Evet. Evet.
üç yüz kalın pasta.
Evet.
Katman oluşturuyor. Gelen her darbe seramiğe gelecek. Yani buraya gelecek ama buna inmeyecek.
Anladım.
Yani bu çizilebilir, fırça çizi olabilir, her şey olabilir ama küçük bir polisaj çalışmasıyla ilk günkü gibi bu şekilde alırsın parlaklığı ve biz bizim denediğimiz, test ettiğimiz arabalar var.
Yine de fırça sürmem ya.
İki buçuk sene önce yaptığımız arabalar küçük bir polisajla, yani iki bin beş yüz böyle çok kasmadan böyle bir pasta çalışmasıyla seramik alındığı andan itibaren mükemmel bir parlaklık aynı şekilde durduğunu göreceksin. Ki biz bunu birebir yaşadık yani. Ee, seramik kaplamayı biz e, kesinlikle tavsiye ediyoruz. Para kazanmak değil burada amaç. Arabanızı abi korumaya alacaksanız kesinlikle seramik kaplama ben e, tavsiye ediyorum. Çünkü dün kırk beş elli derece bir sıcaklık vardı Fethiye'de. Çok ciddi bir derece sıcaklıkta patlatır abi, mahveder.
Burası yapılmış yüzey. Yani pa- e, pastası yapılmış yüzey.
Sadece pastası yapıldı, cilası daha geçilmedi cilası.
Aynen. Şurası da şimdi yapılacak.
Daha şimdi pastayla parladı yani.
Yani işte e, yani şeydir, e, polisajı yapmak e, çok bir mesele değil.
Burası çok fark edecek ama. Bu uygulama.
Polisajı sen de yaparsın. Bu makineyi alıp yaparsın. Ama hani şimdi sırtına makine yatan ben polisajcıyım diyor. O değil işte mesele. Mesele bu arabada hangi pedin kullanılacağı, hangi pastanın kullanılacağı bu yüzeyde ve neyin tam güzel bir sonuç alacağım. Bak sabahtan beri deniyorum kaputta hangi neyle sonuç alacağım ve güzel bir sonuç aldık kaputta. Yani neredeyse yüzde doksan sekize yakaladık. Oran çok ciddi bir oran yani. Ki daha cilası yapılmadı bu arabanın. Cila parlaklığı var ve bir de seramik parlaklığı var.
Seramik de yapılmadı. iki bin on model oldu abi arabaya.
Ya prim,
Kaporta iki oldu yani.
Hı.
araba direktmen şu anda prim yaptı yani. Yani direkt kafadan üç bin dört bin lira arttı senin araba.
Aynen.
Yani ki biz çok görüyoruz yani böyle gelen arabalar. <laughs> Geçenlerde vardı hatta Mercedes.
Aha.
Abi satacakmış arabasını ama <laughs> prim için getirdi, seramiğini yaptık.
Prim için getirdi.
Çok rahat üç yüz liraya satacaksa üç yüz bin liraya araba üç yüz yirmi liraya çekecek, üç yüz on bin liraya verecek. on bin lira. beş yüz lira için dokuz bin beş yüz lira para kazanıyor.
Evet.
Bu da çok önemli. Biz hare deriz bunun adına. Bu hareleri alır. Bunun en büyük özelliği hare giderici, cila ve aracı ciddi anlamda seramik yapmasan bile mükemmel bir su iticiliği sağlıyor. Boya koruma tarzında bir ürün bu. Bunların üç bini vardır. üç bin beş yüz, üç bin sekiz yüzdür. üç kademedir bunlar. E, Menzerno'nun genelde. Biz üç bini, üç bin beş yüzünü tercih etmiyoruz. üç bin sekiz yüz. Çıtanın en üstü üç bin sekiz yüz. üç bin sekiz yüz tercih ediyoruz. Güneş yanıkları şu nokta ve şu noktada başlamış zaten.
Evet.
Ee, daha önce sanki bu parça bana boyanmış gibi geldi.
Büyük ihtimal boyalıdır.
Ama burada başlamış şu anda. Bu olmasın diye zaten seramik çalışıyor. Şimdi bir de şurada bir boyayı kesmişler galiba. Şimdi bir de şuranın açılımını göreceksiniz zaten şimdi. Ne demek istediğimi.
Evet. Fark ortada.
Aynen öyle, fark.
Evet.
Yasin, sarı ışıkları tamam bir kapatır mısın sarı ışıkları? Şimdi bak, ışıkların gücünü göstereceğim şimdi size. Bak şimdi şuradaki dalgalanmaları görüyorsun.
Kayboldu. Evet.
Şu anda beyaz ışıklarda hiçbir tane çizik göremezsiniz.
Gitti.
Işıkları hiç açma, açma bir. Bak şimdi ben bir pasta yapacağım şuraya, küçük bir yerine. Şimdi bir saniye açma, bekle. Açayım mı? Açma, bekle. Bak gözle görülür şimdi parlaklık oldu mesela. Şimdi burada. Ben burayı parlattım. Nasıl abi? Güzel. Güzel. Aç abi. Bak. Buraya bak. Bir de buraya bak. Sarı ışıklar yaptığımızda bu çizikler kalmaya güneşe çıktığında devam edecek. Bura cam gibi çıktı.
Farkı da.
Sarı ışıkların önemi de bu aslında.
Bayağı fark.
Aynen.
Ciddi anlamda fark ettiriyor. Normalde kapat bir daha sarı, sarı ışıkları. Bak normalde pastacılar adamlar attık diyor başkaları. Bu şekilde parlatıyorlar, çıkarıyorlar. Güneşe çıktığında araç komple e, maalesef güneşten dolayı bütün çizikleri gösteriyor. Ama biz sarı ışıklarla çalıştığımız için bu çizikleri biz burada görebiliyoruz. Biz bunları aldığımızda sizin aracınız güneşe çıktığında sıfır hata.
Farkı da bu. bin beş yüze bir kat daha yükseliyor şimdi.
Bir kat daha geçeceğiz. Son kat pastamız olarak giriş yapacağız. üç bin sekiz yüzde de tam sonlandırma yapacağız.
Kullanılan ürünler burada.
Güzel mi?
Ve cilamız
Ama sökelim onu. Vallahi diğerlerine
atıldı. Bezle temizlenecek.
İçindeki balata tozlar var. Jantlara yapışan siyah siyah. Onları sökmeye yarıyor demir tozu. Ama kaportaya da uygulanabiliyor. Yani genelde ben beyaz araçlarda daha çok uyguluyorum ama e, pastanın öncesinde. Tabii bizim için e, daha önemli olan jantların içindeki temizliği falan daha, daha güzel çıkarıyor. Ben onun için daha çok jantlarda tercih ediyorum. Hatta amatör olarak da şey yani e, demir tozu internette satılıyor, alıp kullanabilirsiniz. E, hani üç yıkamada beş yıkamada bir böyle sıkarsanız ki bir yıl falan kullanırsınız. Jantlarda hiç leke olmaz.
Evet.
Evet, şimdi buyurun. Seramik testimizde bu şekilde yapmış olalım.
Seramik testimiz üç M marka. Görüldüğü gibi.
Suyu ne varsa şey ettirecekti. Suya çok güzel su gitme özelliği. üç M'in. E, Gyeon'un da güzel de üç M ben daha çok seviyorum suyu gitmeyi. Çünkü taneleşmeyi çok fazla bırakmıyor üç M. E, ama Gyeon'da biraz daha fazla kalıyor. Köşelerde mesela
Bakalım.
hiç şöyle gösterebilirim. Hiç bırakmıyor yani. Her yerine tutabiliriz. Olduğu gibi böyle. Ee, iki gün yıkamanı istemeyeceğim. Makine vurma. İki günden sonra vurabilirsin makineyi. Hiç problem değil. Ee, yağmur yağmasının bir problemi yok bu şekilde. Ee, herhangi bir sıkıntı leke yapmayacak. Ama e, makine jet tarzı bir şey vurma. İki gün, yani hadi bir haftaya kadar ben önermiyorum vurulması. Ama yıkamak istiyorsan da üç gün dört gün sonra yıkayabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok çünkü havalar güneş zaten. Çok feci bir sıcak var. Bunu çekecek bir hemen.
Ee, şampuan kullanımında
Şampuan e, kullanımı e, kesinlikle e, şampuan kullanılmasını öngörüyorum ben. Çünkü e, sebebi de şu. Köpükte kostik var. Kostik maalesef e, mahvediyor e, bizim seramiğin. Her, her gün her vurduğunda ömrünü çalıyorsun. Fırça zaten kesinlikle istemiyorum. E, yani bu özel seramik şampuanları var. Onlardan kullanırsan emin ol iki yıla kadar çok rahat bir şekilde. Bu kadar.
kurulamada bu kadar.
Hani şey komple yıkandığında da bu şekilde kalacak su üzerinde.
Anladım.
Hani çok kalmayacak. Ama şey yağmur yağdı akşamlar. Sabah geldin arabanın üzerinde su taneleşmeleri olacak. Çünkü seramik suyun kurumasını engeller.
Anladım.
Sen hareket ettiğin anda suyu atacak.
Anladım.
Ya da o su o, o şekilde buharlaşıp gidecek ama hiçbir leke olmayacak. Yani hep bana bunu soruyorlar ya, seramik yaptırdım su kaldı arabanıza. Kalabilir ama kurumaz.
Zaten e, yani sildiğin anda gidiyor zaten.
Aynen öyle. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan, kazası bela.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.